Şimdi arkadaşlar, toplumun hemen hemen bütün kesimleri dahildir. Ama Tayyip'in etrafıyla Erbakan'ın etrafı, onlar hariç. Sakın onlara gitmeyin. Dediğim gibi selam <laughs> verirseniz perişan olursunuz. Hiç onların tarafına bakmayın. Ama affedersiniz meyhaneye gidin, kumarhaneye gidin, caddelere gidin. Nereye giderseniz gidin, konuşun. Herkes size hak verecektir. Ve herkes sizinle beraber olacaktır. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Neden diyeceksiniz? Ben her gün rapor alıyorum. Her gün bana arkadaşlarım geliyor. Mesela dün Antep'te bir toplantı vardı. Yani o bölgede biz toplantı yaptığımız zaman on beş kişi geçmezdi. Şimdi salonlar almıyor elhamdülillah.